Sana bir şey söyleyeyim mi? O arabayı vermen iyi oldu.
Doktor, için sızlamadı mı senin? Ha? Senin de için sızladı, itiraf et. Şöyle bir cız etmedim için.
Etti. Bak, normalde ben biliyorsun araba bilmem anlamam. Ama bu gerçekten acayip bir şey doktor.
Araba değil bu doktor. Bu araba değildi.
Neydi bu?
Allah bilmiyorum. Kaplan, aslan. Vay yavrum be.
Çok acayip.
Doktor, bu ne ya bu arada? Ha? Bu daha iyiymiş.
Değil mi? Bak bu Alzheimer'dan daha iyi.
Lan domates mi var bunun içinde? Doktor seninki domatessiz mi?
Evet.
Ulan araba maraba şeyine domatesli tantuniyi yedirdin bana ya. Vallahi domates vardı.
Al o zaman.
Kusura bakmayın biraz geciktim ama anca gelebildim.
Hiç sorun değil. Buyurun lütfen.
Evet, büyük gün geldi.
Ya.
Dosyaların hepsine bakabildiniz.
Kesinlikle baktım efendim.
Evet. Böylelikle Ateş Hekimoğlu'nun 8 senede şu kuruma bir kuruş bile kazandırmamış olduğunu kendi gözlerinizle gördünüz herhalde.
Vahap Bey, Ateş çok iyi bir doktor.
Rica edeceğim artık lütfen gerçekten İpek Hanım şu konuya bir yeterlilik verelim. Yani bu adam hasta, bir kere ilaç kullanıyor. Etrafındaki insanlara bağırıp çağırıyor. Böyle tuhaf abuk subuk kocaman işte araba gibi hediyeler kabul ediyor.
Arabayı iade etti.
Ama neyse ne canım, o önemli değil. Anormal adamın teki bu Ateş Hekimoğlu. Ben bu adamı iş yerimde istemiyorum.
Hayır dersen Vahap Bey,
O zaman seçiminizi yapın İpek Hanım. Bu adam için kariyerinizi yakmaya değer mi?
kariyerim yaktı yakmak derken.
Bakın, yarın akşam mesai bitiminde ya onu kovacağım ya sizi kovacağım. Söyleyeceklerim bu kadar.
Patron.
Ne yapıyorsun?
Düşünüyorum. Ateş sen git istersen, yorulma. Hem ben de biraz yalnız kalmak istiyorum.
Tamam. İpek, sen ne karar verirsen ben yanındayım. Siyah ya da beyaz. Gri yok. Sen ne dersen o.
İpek Hanım, günaydın. Buyurun.
Günaydın Vahap Bey.
Evet. Ne yaptınız? Düşündünüz mü?
Evet, düşündüm.
Güzel. Ve nedir kararınız?
Hekimoğlu'nu kovmayacaksınız.
Ciddi misiniz? Kendinizi feda etmeye değer mi?
Ortada deyip değmeyecek bir durum yok Vahap Bey. Çünkü beni de kovmayacaksınız.
Efendim? Anlamadım. Kusura bakmayın ama buna karar verecek olan benim, siz değilsiniz.
Bakın Vahap Bey. Günlerdir bu dosyaların içinde boğuşup duruyorum. Niçin? Hekimoğlu'nun lehine bir şeyler bulabilmek için. Yani sizin isteğinizle bir takım rakamlar. Ama biliyor musunuz her şey gözümün önünde. Hayatı kurtulan bir sürü hasta var Vahap Bey. Genç, yaşlı, çocuk.
Yani 8 sene boyunca ettiğimiz kâr budur. Bu insanları sağlıklı bir şekilde evlerine gönderebilmek. Sonra neyi düşündüm biliyor musunuz Vahap Bey? Ben siz çok zorlanacağınızı. Ben yokken ne yapacaksınız Allah aşkına? Çünkü bu hastanenin işleyişini benden <laughs> başka bilen bir Allah'ın kulu bile yok. Kısacası bu hastane ve içindekileri olduğu gibi kabul edin lütfen.
Ne yalan söyleyeyim. Söylediklerinizden bayağı etkilendim. Siz bu hastaneyi gerçekten çok seviyorsunuz. Bu apaçık ortada. Peki. O halde size saygı duyuyorum ve söylediklerinizi kabul ediyorum. Ancak bir şartla.
Vardığımız sonuç bu mu yani?
Evet. Beni de kovmakla tehdit etti.
Kusura bakma.
Saçmalama, ikimizi de kovamaz.
O zaman neyi konuşuyoruz biz anlamadım.
Senin, benim ve bu departmanın kalması için tek bir şartı var. Yani bu hastanede bazı şeylerin gerçekten değişmesi gerekecek.
Kâr etmek. Yeni dünya düzeni. Her şey daha fazla kâr etmek için.
Bu her zaman böyleydi doktor. Dünyaya dönmeye başladığından beri böyle bu.
İpek, Vahap'a karşı beni savunmuş.
Ben bir an bile şüphe etmedim.
Tabii bir yere kadar.
Nereye kadar?
Ayda 6 saat daha poliklinik. Bu arkadaşlardan ikisiyle beraber.
Neden ikisiyle beraber?
Çünkü birisi gidici. İçlerinden birisini kovmam gerekiyor.
İzninle. Olay yeri inceleme. Başlayalım bakalım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.